Yunanistan'ın İyon Denizi'nde karasularını on iki mile çıkarma kararı, üç basamaklı bir planın ilk ayağıdır. Diğer aşamadaysa bunu Ege'de yapmaya yelteneceklerdir. Yunanistan'a Ege'de karasularını on iki mile çıkaramayacağını hatırlatmak lazım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan karara göre bu savaş nedeni sayılır. Yunanistan'ın sadece İyon Denizi'nde karasularını on iki mile çıkardığını kabul etsek endişe edecek bir durum yok. Ama Yunanistan'ın bu adımı aslında bir planın parçasıdır. Yunanistan'ın eski Dışişleri Bakanı Nikos Kotzias iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında anlatmıştı. Kotzias, biz karasularını genişletmeye İyon Denizi'nden başlayacağız demişti. Planın ilk adımını uyguladılar. Bundan sonrası için de Küçük Çuha, Büyük Çuha Adası ve Girit Adası'nın batı kısmındaki karasularını on iki mile çıkaracaklarını planladılar. Daha sonra içeriden dönüp Mora Yarımadası ana karasında on iki mile çıkarmak için ölçümlendirme yapacaklarını açıkladılar. Şu anda yaptıkları Yunan yetkililer tarafından açıklanmış üç basamaklı bir planın ilk parçasıdır. Küçük Çuha, Büyük Çuha Adası ve Girit Adası Ege Denizi'nde kalmaktadır. Yani bu adaların herhangi bir yerinde karasularını on iki mile çıkarmak demek, Ege Denizi'nde karasularını on iki mile çıkarmak demektir. Bu karar bütün milli güç unsurlarıyla askeri tedbirler de dahil olmak üzere Yunanistan'ın altı milin üzerine Adalar Denizi'nde karasularını çıkarmasına tedbir alınacağını ifade ediyor. Uluslararası kamuoyunda savaş nedeni sayılacağı belirtiliyor. Türkiye'nin mutlaka müteyakkız olması, gelişmeleri yakından takip etmesi lazım. Ayrıca Yunanistan'a Küçük Çuha, Büyük Çuha Adası ve Girit Adası'nda karasularını arttırmasının Ege Denizi'nde artırmak anlamına geldiğini ve bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararın devreye gireceğini söylemesi, onları ikaz etmesi gerekir. Yunanistan'a doğuda veya batıda, uzakta veya yakında Ege Denizi'nde hiçbir adada karasularını on iki mile çıkartamayacaklarını hatırlatmak lazım. Yunanistan, Ege Denizi'ne Adalar Denizi denmesine sinirleniyor. Onun için ısrarla Adalar Denizi diyor. Atlantik Konseyi'nin iki bin yirmi bire dair risk ve fırsatlar listesinde Türkiye'yi haydut devlet olarak tanımlaması Türkiye'ye karşı açık bir tehdittir. Uluslararası hukuka göre haydut devlet küresel barışı tehdit eden, ne yapacakları önceden tahmin edilemeyen, kitle imha silahlarının yaygınlaşmasına yardım eden, kendi halklarına merhametsizce davranan, komşularını tehdit eden ve katı bir şekilde tarafı oldukları uluslararası antlaşmaları ihlal eden, terörizmi destekleyen, hatta bunu siyasetlerinde bir araç olarak kullandıkları iddia edilen devletler için uluslararası ilişkilerde kullanılan bir terimdir. Kontrolü sağlanması gereken devlet demek. Tabii kontrolü sağlamak için güç kullanma da söz konusu olabiliyor. Güç kullanmanın önünü açma çabası var. Türkiye'ye karşı düşmanca bir tutum sergileniyor. Haydut devlet çok ağır bir suçlama. Kabul etmek mümkün değil. Bu tür tehditler karşısında dik durmalı.
Türkiye'de diplomatik bir adım atsın, münhasır ekonomik bölge ilan et. Uluslararası hukuk uygulamasıyla eğer biz de yapalım. Daha önce Afganistan, Irak, Küba, Libya ve Yugoslavya'yı haydut devlet ilan etmişti. Hepsine ya müdahale etti ya iç karışıklık çıkarılarak parçaladı. Türkiye için yoğun bir şekilde bu algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bu algı faaliyetinin temel çalışanları ise hain terör örgütleri FETÖ, P K K, Yunanistan, Ermenistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Türkiye'nin Afrika açılımından son derece rahatsız olan Fransa'dır. Türk halkının denizler nedeniyle devletin hangi zorluklarla karşı karşıya kaldığını anlaması gerek. Türk milletine denizlerin önemini anlatmalıyız. Denizlerden nasıl yararlanacağımızı anlatmalıyız. Eğitim seferberliği başlatmalıyız. Müfredatımıza ilkokuldan itibaren denizciliği koymalıyız. Denizci bir nesil yetiştirmeliyiz. Denizlerin önemini yeteri kadar bilmiyoruz. Denizler için neden fedakarlık yapmalıyızı anlatabilmek için iki bin yirmi bir yılının İstiklal Marşı yılının haricinde denizcilik yılı olarak da ifade edilmesini çok arzu ediyorum. Bu, Türkiye'nin haklı davasında kamuoyu bilinci oluşturulmasına çok katkı sağlayacaktır. Bir haftadır Türkiye'ye yakın Ege Denizi adalarına tahrik ziyaretleri düzenleyen Genelkurmay Başkanı Floros, bu kez Kaş'ın hemen karşısında yer alan Meis'te gerilimi zirveye çıkardı. Noel öncesi Türkiye'ye yakın adaları ziyaret etmeye başlayan Bulamaç, Eşek Adası, Limni gibi adalara gidip Türkiye'nin sert tepkisini çeken Yunanistan Genelkurmay Başkanı Twitter hesabından şok bir fotoğraf paylaştı. iki bin yirmi biterken Yunanistan'da gündem yine Türkiye. Hafta boyunca Türkiye manşetlerden düşmedi. Bir televizyon programında büyük bir kepazeliğe imza atıldı. Yunan Sky televizyonunda Türkiye ile ilişkilerin ele alındığı bir programsa kepazeliğe dönüştü. Türk-Yunan ilişkileri uzmanı ve aynı zamanda iktidardaki Yeni Demokrasi'nin milletvekili olan Profesör Angelo Sirigos, Lozan Antlaşması'nın yenilenmesi teklifi için Türkiye'ye çirkin benzetmeler yaptı. Uluslararası hukuk ve dış ilişkiler uzmanı Profesör Sirigos'un ağzından çıkanı kulağa duymadı. Türkiye, Lozan Antlaşması'ndan yakasını sıyırmak istiyor. Lozan doksan yedi yıl önce imzalandı. Bugün konuşulacak bir nokta yok, dedi. Hafta boyunca Rodos, Kerpe, Kelimnos, Girit gibi adalara gidip askerlerle poz veren Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, yaz boyunca tüm gözlerin çevrildiği Meis Adası'nı da ziyaret etti. General Floros, Antalya'nın Kaş ilçesinin karşısında yer alan Meis'te çekilmiş fotoğraflarını Twitter hesabından paylaştı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın hesabından da bir haber yayınlandı. Rodos Adası'ndan Meis'e geçen Yunan Genelkurmay Başkanı, burada Belediye Başkanı Georgios Samsakos'la bir araya geldi. Ancak adadaki asıl sürpriz, Genelkurmay Başkanı Floros'un bir bota binerek Meis çevresinde tur atması ve askerlerle poz vermesi oldu. Ada Savunma Yönetimi binasını da ziyaret eden Yunan Genelkurmay Başkanı, Meis'teki askerlerden diğerlerinde olduğu gibi kırmızı alarm durumunda kalmalarını istedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar hafta içinde General Floros'un ziyaretlerini sert şekilde eleştirmişti. Bakan Akar, adalar hukuka aykırı şekilde silahlandırıldı. Bu nasıl bir mantık? Bu yetmezmiş gibi sürekli bu adaların tahkimi için gelişler, gidişler, ziyaretler. Bu tahrik, taciz değil de nedir diye sormuştu.
Atina yönetiminin müzakerelerden kaçtığını belirten Bakan Akar şöyle devam etmişti. Hepsine biz evet diyoruz. Yunan tarafı hiçbirine gelmiyor. Neden? Çünkü çekiniyorlar, korkuyorlar. Gece gündüz Türkiye'yi tahrik etmek, gerilimi artırmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Niçin? Çünkü bunlar kendilerine değil, dayandıklarına, arkalarında kim varsa onlara güveniyorlar. Fakat o güvendikleri dağlara da kar yağdı. Avrupa Birliği zirvesinde bir iki devlet dışında kimse bunların şımarık muhakemeye dayalı bencil isteklerine evet demedi. Kathimerini gazetesinde Tom Ellis imzasıyla yayımlanan bir analizde ise Türkiye'nin ve Bakan Akar'ın Yunanistan'ın yeni alacağı silahlardan mutsuz olduğu ileri sürüldü. Analiz, Milli Savunma Bakanı Akar'ın Libya'da yaptığı açıklamayla başlıyor. Bakan Akar, Yunan halkının maaşını, ücretini kesmek pahasına çılgınca bir silahlanma modası başladı. İstediğiniz kadar gemi, uçak, denizaltı alın yetmez. Olan sevgili Yunan halkına olacak ifadesini kullandı. Tom Ellis gerçekte ise Fransa'dan satın alınan Rafale jetleriyle A B D'den istenen F otuz beşlerin Yunanistan için yeterli olabileceğini savundu. Türkiye'nin endişelendiğini ileri sürdü. Analizde Türkiye ve Yunanistan'ın hava kuvvetleri de karşılaştırıldı. Buna göre iki bin yirmi bir itibariyle Yunanistan'ın elinde on sekiz Rafale jeti, seksen dördü modernize edilmiş yüz elli dört F on altı ve yirmi dört Mirage savaş uçağı olacak. Türkiye'nin A B D üretimi iki yüz otuz üç F on altı savaş uçağına sahip olduğunu belirten Tom Ellis, Yunanistan'ın Rafale jetleriyle Ege Denizi'nde üstünlüğü ele alacağını iddia etti. Türkiye'nin özellikle Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'daki savaşların kaderini silahlı insansız hava araçlarıyla değiştirmesi Ege Denizi'nde bir ilkin yaşanmasına yol açtı. Yunan medyası Bayraktar T B ikilerin yeni bir çığır açması üzerine Atina yönetiminin İsrail'den SİHA'lar satın alacağını ve Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri Adası'na drone üssü kurulacağını duyurdu. Türkiye'ye karşı yığınak başladığını aktaran yerel medya, İsrail SİHA'larıyla İskiri'deki Tanagra hava üssünü canlandıracağını ve tüm Ege Denizi'ni güneyden kuzeye izleyeceğini yazdı. Atina yönetimi ayrıca İsrail'e askeri işbirliği anlaşması imzaladı. Medyaya yansıyan haberlere göre beş ay süren müzakerelerin ardından Tel Aviv ve Atina arasında anlaşma sağlandı. Doğu Akdeniz'de de müttefik olan iki ülke arasındaki anlaşmaya göre Kalamata Havalimanı'nda bir pilot eğitim merkezi kurulacak. Yerel medya, Yunanistan'ın Kanadalı C A E firması yerine İsrail şirketi Elbit'i seçtiğini yazdı. yirmi iki yıl geçerli olacak anlaşmanın maliyeti ise bir milyar üç yüz yetmiş beş milyon euro. Kalamata'daki eğitim programında yalnızca Yunan Hava Kuvvetleri pilotları değil, diğer ülkelerden pilotlar da eğitim alacak. Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs arasındaki müttefiklik anlaşmasına göre ise üç ülke birlikte tatbikatlar yapacak. İstihbarat paylaşımına gidecek ve siber güvenlik alanında çalışacak. Yaz mevsimi boyunca Doğu Akdeniz'de tansiyon hiç düşmedi. Atina yönetimi müttefikleri Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle tatbikat yaptı. A B D ise Girit Adası'ndaki Suda üssüne bir savaş gemisi gönderdi.